Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir portakallı revani tarifim var. Şerbetiyle, kekiyle, her şeyiyle dört dörtlük bir revani oldu. Kesinlikle denemeniz gereken bir revani tarifi. Öncelikle şerbetini hazırlayacağız revanimizin. Çünkü kaynayıp iyice soğuması gerekiyor. üç su bardağı toz şekerini derin bir tavaya aldım. Üzerine dört su bardağı su ekliyorum. Bir dilim de limon ekleyip ocağın üzerine bırakacağım. Kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika boyunca tekrar kaynatmanız gerekiyor. Bir beş dakikanız dolduktan sonra ocaktan alıp serin bir yere bırakmanız gerekiyor. İyice soğuması gerekiyor. Kekimiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Onun için şerbetinizi iyice soğutmanız gerekiyor. Revanimizi hazırlamaya geçelim. dört tane yumurtaya bir su bardağı toz şeker ekleyip köpürüp iyice e, rengi dönünceye kadar mikserle çırpıyorum. Yaklaşık bir beş dakika boyunca çırpmanız yeterli olacaktır. Yumurta ve şekerim iyice köpürdü. Üzerine bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurdunuz yoksa süt de kullanabilirsiniz. bir su bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar birkaç saniye boyunca çırpıyorum. bir su bardağı irmik ve bir paket vanilyayı da ekleyip tekrar çırpıyoruz. Bir tane portakal kabuğu rendesi, bir paket kabartma tozu ve bir buçuk su bardağı un ekleyip iyice karıştıracağım. Revani hamurumuzun kıvamı şöyle ortaya çıkmaya başladı. Kıvamının çok koyu ve çok cıvık olmaması gerekiyor. Tam kararında olması gerekiyor. Ben revanimi bir kek kalıbında yapacağım. Dilerseniz borcamda, dilerseniz başka bir kek kalıbınız varsa onda da yapabilirsiniz. Kek kalıbımı iyice yağladıktan sonra revani hamurumu üzerine döküyorum. İyice yayıyorum her yerine. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı ve üstü iyice kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yaklaşık bir yirmi beş dakikada pişti benim fırınımda. Fırından çıkarır çıkarmaz hemen soğumuş şerbeti sıcak kekin üzerine gezdiriyorum. Üzerine döktüğünüz gibi zaten direkt sünger gibi bütün şerbeti içine çekecektir.
Unutmamanız gerekiyor. Şerbetin iyice soğuması gerekiyor. Soğuk bir şerbet olacak. Kekimiz de sıcak olacak. Fırından çıkar çıkmaz üzerine dökeceğiz. Bütün şerbeti döktükten sonra soğuması için bir kenara bırakın. Yaklaşık bir saat kadar dinlensin. Şerbetini iyice bir çeksin, soğusun. Daha sonra ters çevirip kalıptan çıkarabilirsiniz. Revanimi kalıptan çıkartıp dilimlere ayırıyorum. İsterseniz üzerini süsleyebilirsiniz. İsterseniz de böyle sade kalabilir. Görüyorsunuz şerbetini tam çektiği için çok güzel görünüyor. Pofuduk pofuduk bir revani hamuru ve tam tutan bir şerbet. Şerbeti çok tatlı değil ve e, tatsız da değil. Tam böyle kararında ve kıvamında bir şerbet oldu. Buram buram portakal kokan ve portakal aromalı bir revani. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.